Benim bu düşüşte yatırım yapmaya iten iki coin Magic ve FET'ti. Bu iki projeyi de beğeniyorum çünkü. Matic'i sattım düşüşte. Geri alamadım. Onun yerine para FET'e gitti. Ama Matic'te alacağım. Yani Matic ve FXS'i verdim arkadaşlar. O düşüşte stop oldu. Desteklere stop koydum. Güzel kar etmiştim çünkü. Biliyorsunuz 4 tane spot alım yaptım. 0.8'den Matic aldım işte. 10.5'tan FXS aldım. 0.9'dan S-Fund aldım. KEK aldım vesaire. Bunların hepsi çok iyi kârdaydı. Matic'i 1.20 civarından falan sattım. Şu anda o düşüşte FXS de stop oldu. Binance'de şu an Magic ve FET var arkadaşlar. FET'te biliyorsunuz ki yapay zeka konusunu konuştuk. Hem YouTube'da hem Twitter'da sürekli anlatıyorum. Yapay zeka küresel bir hype. Yani hani bu coinlerdeki NFT hype'ı, Metaverse hype'ı, işte efendime söyleyeyim ne vardı başka coin şeyinde? Atıyorum işte merkeziyetsiz borsa hype'ı gibi değil, biraz daha küresel bir hype olduğu için yapay zeka konusu coin piyasasının da dışında bir hype konusu olduğu için ben önemsiyorum. Çünkü bu yapay zeka çok daha gelişecek, daha hayatımızın içerisine girecek. Coin piyasasına da bir etkisi olacak. FET'i de beğeniyorum. FET'i beğenmemin sebebi de geçtiğimiz ayda Bosch'la bir partnerlik imzaladılar. Ben partnerliklere önem veriyorum. Bu fiyatlanmayan büyük markalarla yapılan anlaşmalara önem veriyorum. Yapay zeka alanında büyük bir markayla anlaşabildim mi? Okey. Demek ki bu yapay zeka trendi dünyada gelişmeye devam ettikçe FET de bundan nasibini alabilir diyerek FET'te 0.310'dan spot yatırımımı yaptım. Ki YouTube videomu da ben anlatmıştım. 360 bandı yatırım için düşündüğüm ilk yer diye. Belki alan olmuştur. Ben burada 310'lardan aldım. Yapay zeka mutlaka trade ettiğimiz coinlerden bir tanesi de olması lazım. Yani işte fiyatı arttı belki, yükseldi ancak eğer bir spot portföy yapıyorsak ufak bir kısmını ben yapay zeka alanında faaliyet gösteren bir coin'den yana yapmaktan yanayım. Melih ne düşünüyor bilmiyorum.
Biz Discord'da zaten sürekli konuşuyoruz. Daha Solomon falan da hep bayağı bir araştırdık şeylerini. Temellerine hangi yapay zeka coin'i. Şimdi yapay zeka deyince ne? İlla ki bir sürü coin var. Ocean var, işte AGIX var, FET var, işte GRT var, ROSE var, RLC var. Bunların hepsi AI diye geçiyor. Şimdi bunların içinde benim en çok hype'landığım, en çok böyle gözüme kestirdiğim tabii ki en çok konuşulan AGIX ve FET. Yani ben bu ikisini mesela ki bu düşüşte ben işte dediğim gibi takip edemediğim için kaçırdım. Yani bakiyesi olan spotta yatırım yapanların cüzdanında böyle geleceğe yönelik durması gereken coinlerden bir iki tanesi bence.
Yapay zeka olarak yapay zeka alanında yürüyen projeler arasından benim beğendiğim projeler birinci FET, ikinci AGIX arkadaşlar. Onun dışında işte ROS yapay zeka alanında yine faaliyet gösteriyor. Oha ne kadar Kilit bir bölge bak. Nereye gelmiş? Bunu ta ne zaman çizmişiz kim bilir. Çok güzel direnç burası. GRT çok popüler yapay zeka projeleri arasında. Yani yapay zeka başlığı dediği zaman GRT direkt böyle akıllara gelen bir proje. Seveni de çok, çok da eski köklü bir projedir. Ben bu GRT'yi daha 2017'lerde trade ediyordum. Bir ayı piyasasında 10x yapmışlığı var. Ayı piyasasında bütün market düşerken 10x yapmıştı GRT. Değişik bir coin. Ama supply ile alakalı problemleri olduğunu araştırdım, duydum. Onun dışında AGIX beğendiğim ikinci yapay zeka projesi ve FET. FET de Binance'in launchpad'lerinden bir tanesi. Yani arkasında Binance olduğunu düşünebiliriz birazcık FET'le alakalı. FET de üçüncü benim beğendiğim yapay zeka projesi. Tabii bunun yanında burada birçok proje var. Bu izleme listesini şey yapabilirsiniz. Bakın burada işte SDO, NMR, onun dışında işte ROS. Gözümüz yapay zeka coinlerinde olsun arkadaşlar. Ben burada yapay zeka trendinden bahsediyorum. Adam diyor ki ne oldu Metaverse hype'ı, NFT hype'ı diyordun. Metaverse projelerinden, Bloktopya'lardan, Sandbox'lardan millet dünyanın parasını kazandı. Şimdi de yapay zekada bir trend var. Zaten marketteki diğer coinlerle aynı. Hani hepsi benzer yükselişte, inişte var oldular. Diyorum ki dünya üzerinde böyle bir trend var. Gözünüz burada olsun. Gidin malı mülkü yapay zeka coinlerine basın demiyorum. Reklam yapmıyorum ki. Bir trend var burada. Dünyadaki trendleri takip etmek lazım. Diyoruz ki portföyünüz varsa 10.000 dolar sermayeniz var. 5 tane altcoin alıyorsanız hani bunlardan bir tanesi yapay zeka projelerinden olsun. 2000'de yapay zeka projelerine ayırın. Beğendiğiniz yerden beğendiğiniz projeyi alın. Demem o ki yapay zeka dünyadaki önemli trendlerden bir tanesi. Mutlaka bu trendleri takip edin. Her trendin ilk zamanlarında girenler iyi para kazanıyor. Daha hani yapay zeka gelişecek, çok daha büyüyecek. Burada çok daha yeni projeler göreceğiz biz. Yapay zeka alanında ciddi sorun çözen projeler çıkacak ortaya. Daha böyle market cap'i milyon dolarlara gelmemiş. İşte öyle projelerden alacağız 100 dolar, 200 dolar, belki 10-20x yapacak. İşte çok büyük katlayacak. Riskli şeyler olduğu için startuplara yatırım yapacağız. Ya benim markete bakış açım bu açıkçası. Yani gidip işte rastgele sepet yapayım işte vesaire değil. Ben potansiyeli olan projeleri bulmayı, daha çok iyi projelere yatırım yaparak para kazanmayı öneriyorum. Biliyorsunuz ben marjinciyim, spot nadiren yapıyorum. Ve diyorum ki spot dönemindeyiz. Kriptoya yatırım yapılabilir bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum ben.